Bilal, merhaba, hoş geldin. İlkem, hoş geldin. Hoş geldin, sefalar getirdiniz. Ee, biraz rahatsızım. Ateş, boğaz ağrısı var. Onun için iyi diyelim, iyi olsun ama. Sizler nasılsınız? otuz altı diyorum artık. Daha girmedim ama otuz altı. Çok güzel geçti. İnşallah hani olumlu bakıyorum. Ee, bakalım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah pazartesi günü gel başla derler İlkemciğim. Moja, selam. Aleykümselam. Hoş geldin. Hayırlısı olsun. Evet. Hüseyin, hoş geldin. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Biz iyi olmaya çalışıyoruz. Ortalığın hastalığı kaptık galiba. Hiç sevmiyorum. Geliyor beni buluyor. <laughs> Rabbim daha da iyilik, güzellik versin hepinize. Gönülümüz de geldi. Amin. Teşekkür ederim Hüseyin kardeş.
Görül Aleykümselam, hoş geldin.
Ay Esra, ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Senin attığın linki kopyaladım, benim kendi kendime attım WhatsApp'tan.
A!
Anca öyle girdim.
Olsun, o da iyi olmuş yani.
Yani bir, bir şey daha öğrendik.
Evet, bir ya Vallahi ben ben de bilmiyordum.
İki.
Dün öğrendim işte.
Evet. Onu da e, böyle ezbere yaptım ha, oldu. Hoş geldin Hüseyin. Hüseyin'im.
Sınavlardan dolayı gelemiyorum. Ben de buralarda değildim zaten Hüseyin kardeş. Allah'ım sana da zihin açıklığı versin. İnşallah güzel
Ne? Esra gene ne yiyorsun ki? He he Hüseyin'im benim ben.
Kız İ bir şey yemiyorum. Hastayım. Boğazda baksana gidik yani. Ateş çok fena. Boğaz ağrısı.
Geçmiş olsun Esra.
Ya sağ olasın. Çay içiyorum ama sı- eee, sıcak çay iyi gelir diye.
İyi şifa olsun, gelir inşallah.
Amin.
Teşekkür ederim Hüseyin'im, iyiyim. Sen nasılsın? İlkem hoş geldin. Bugün Esra'ya uydum İlkem. Normalde ben yüzümü gösteriyorum ama
Evet. <chuckles>
Esra kendini kötü hissetmesin diye ona uydum bugün.
Sağ olasın. Batı Afrikalı düzlük gorili. Abla iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar
Hoş geldin Batı.
abone olup beğeni yaparsanız çok seviniriz.
Allah iyilik versin Hüseyin'im. İlkem, Esra kendini kötü hissetmesin dedim. Bugün yüzümü göstermiyorum onun için.
Armağan Kılıç.
<laughs> Hüseyin'im. <laughs> He gün var. Artık günler de şey oldu.
Sosyal medyadan gün yapıyorum.
On, günleri de online, online'dan yapıyoruz artık. İlkem çok kolaymış. Ben Esra ile boyuna yayın yaparım artık ortak.
Evet evet çok güzel. Ee, güzel oluyor aslında. İlkem'le de yaparız. Evet. Armağan.
Ay.
Vallahi Hı.
Esra, Esra vallahi uyuyacaktım ha şimdi.
Ya gerçekten bakma ben de öyle. Hele sabah yani o kadar fena sırılsıklam, o kadar ter, yani titreme, ter oldu ki çok kötüydüm.
Ay çok geçmiş olsun. Ben de ya dün akşam uyuyamadım. Uyku bastırmıştı, sen yazdın.
Eh.
İyi olmuş ama dörtte diye kararlaştırmıştık. Neyse biz üç dakika önce girdik yani üç dört dakika.
Olsun olsun. Dakikaların önemi yok.
Aynen. Yani öyle işte. Bugün iş görüşmesine gittim biliyorsun.
Niye sen işi bıraktın mı?
Bırakacağım.
Sebep?
Eee, burası şey, eee, alırlarsa bırakacağım, almazlarsa devamke. <chuckles> Eee, sebep şimdi orası tekstil. Tekstilin biliyorsun tozu toprağı çok var.
Evet biliyorum çok zor.
Eee, bu finans m- eee, bankasının merkezi yeri. Daha nezih, daha temiz bir ortam.
Tamam ne yapacaksın orada?
Orada da ikramlık temizlik görevlisi hepsi alınıyormuş. Ben ikisini de yazdım. Bakalım hangisi çıkacak.
Oo çok güzel iş. Alınırsan çok güzel.
İnşallah güzel. Cumartesi pazar tatil. Haftada beş gün. Eee, bakalım bugün işte oraya gittim böyle hasta halimle başvurduk. Eee, adam da olumlu cevap verdi gibi.
Evet.
Bir de tanıdık vasıtası vardı.
İyi hadi bakalım hayırlısı.
Hayırlısı inşallah.
Onun saat şey sekiz altı mı?
Eee, yedide gidersen sabah beşte çıkıyorsun. sekizde gidersen altıda çıkıyormuşsun.
Cumartesi gün de var öğlene kadar muhtemelen.
Yok yok. I ıh, yok. Cumartesi pazar tatil.
Ha, anladım.
Hı hı. Bakalım inşallah hayırlısı olsun yani.
Evine yakın mı bari bu?
Evet evet on dakika.
İyi çok güzelmiş.
Yani on dakika derken yürüyerek değil, minibüsle on dakika çok iyi bence.
Yürüme yürüme yarım yürüme bir saatte anca gidersin evet.
Evet, onun için, eee, minibüsle sıkıntı yok yani.
İyi hadi bakalım.
Bak Amin.
Hayırlı olsun kız. Sen bugün işe niye gitmedin?
He?
Bugün işe niye gitmedin?
İşte bugün iş başvurusuna gidecektim ya.
Ha, anladım.
Gelmedim bir de hastaydım yani iş olmasa bile gidemezdim yani. Çünkü vücudum çok ağrıyor. Hiç yani kendimde değilim.
Anladım.
Onun için
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ olsun ya benim için şey değil yani ben gitmesem bir şey demezler zaten.
Nerede bu? He, ha, iyi iyi maşallah.
Hı hı.
Nerede bu chat hiç ilerlemiyor?
Vallahi bilmiyorum niye gelmiyor bu millet?
İn, in çatıdan.
Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Gelin buyurun. Sohbet edelim. Kanalımızı beğenin, abone olun. Eee, Gönülcüm biliyorsun benim yayınlar hep böyle az geçer. Onun için buna alışmalısın yani.
Benim yayın da öyle aşağı yukarı ya.
Ya benim öyle oluyor. Bak Hüseyin geldi Redmi. Merhaba, hoş geldin.
Redmi hoş geldin. İsin çatıda durma daha.
Hüseyin zaten çatı güzeli o.
Yayında kim var şimdi? Bir Hüseyin var, bir Redmi var. Şey çıktı galiba İlkem.
İlkem mi? Evet gitti galiba. Bilmiyorum ki.
Benden denerdik bir de.
Evet.
Bilseydim. Nasıl ortak yayın nasıl açılıyor?
Ya
İsin çatıda kimse yok, aşağı in.
<chuckles> Evet, burada muhabbet sohbet edelim. Buyurun arkadaşlar, gelin kanalımıza abone olun, beğeni yapın, sohbet edelim burada. Gelirler inşallah.
İnşallah.
Eee, şey nasıl yapıyorsun? Hani canlı yayına bağlanıyorsun ya, hani kitleyi de seçiyorsun çocuklara has değil diye.
He. Tamam, anladım.
On onun altında zaten ortak yayın diyor. Hemen göreceksin. Or
Ha, tamam.
Hı hı. Ortak yayından sonra o kişiye, eee, link yolluyorsun.
Tamam kız.
Bakalım inşallah yaparsan, eee, bir gün de sen katarsın beni.
Tamam tamam ben onu şimdi anladım. Şimdi çözdüm.
Evet, yeni gelen arkadaşlarımız çatıda güzel kişiler duruyor orada. Gelin sohbet edelim.
Evet, dokuz kişi olmuş. Mucize yani. E, dörde düştü.
Evet. Bir anda düşürtüyorlar işte.
Kesin keşfetten geliyor onlar.
Buyursunlar, gelsinler, sohbet edelim. Ya hastayız, yormasınlar bizi. <chuckles>
Yani.
Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Sen tamamen bitirdin galiba işi.
Yok yani bitirmesi, son dört günüm de beş günüm kaldı. Çok sinirlerim bozuk. Üç ay sonra nasıl çalışacağım?
Hadi ya. Hadi ya. Olsun, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çalışmak çok güzel bir şey. Evin içinde durduğun zaman insan çok fazla kafasıyla yoruyor yani kendini. Düşünüyor.
Ya tabii Esra şey. Ara verince biraz zor geliyor ama alışınca iyi oluyor.
Evet.
Ya ben bir de şey iki haftadır yürüyüşe çıkıyorum. Dondum yani evde otururken resmen. Kolumdan hareket edemedim ben.
Bir de evde oturunca ha eee, insanı hamal <unintelligible> şey almıyor.
Aynen. Esra iki iki üç gün var ya yürürken ayaklarımın altı yani resmen su topladı.
Değil mi? Doğ
O kadar unutmuşum.
İşte şimdi
Ya niye kovuyorsun? İsteyeyim tutsana ellerinden aşağı indir.
Hoşuna gitmemiş demek ki orada o görüyor çatıdakileri. Hoşuna gitmeyince hepsi.
<chuckles> Ay, İsyin. Hiç boşuna bekleme.
Çatıda <unintelligible>
Az kapatayım da ben göndereyim sana link.
Bir Hüseyin, eee, var. Ba- bir de biri var ama kim bilmiyoruz.
Yok, Hüseyin var sadece. Hüseyin bir yere gitme.
Ki
Şimdi kapatıp ben açacağım. Bir de beni deneyelim, olur mu?
Evet.
Açamazsam Esra gene açacak, gitme bir yere.
<chuckles>
Duyuyor musun beni?
Duyuyordur, duyuyordur. Buralardadır o.
Tamam Esra kapatalım. Ben açayım bakalım bir de ne oluyor.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Mahir kaybolma, geri geleceğiz.